Evet, hazır mıyız bakalım şerbomuza? Of of of. Haydi bakalım. Arkadaşlar doktorun iç rahatlatma şekline bakın çabuk.
Sizi çok iyi anlıyorum hanımefendi. Ama en kötüsünü düşünmeyin. Sadece bir bombayla yaşamak zorunda olduğunuzu
Hemen en kötüsünü düşünmeyin deyip en kötüsünü nasıl söylediniz beyefendi? Bombayla nasıl yaşayayım ben? Bu ya mantıklı bir şey mi bu? En kötüsünü düşünmediğim versiyona bakın.
Çocuklar, zaten zor zamanlardan geçiyoruz.
Şu boyun bükük şeye de sinir oluyorum yemin ederim ya.
Bir de siz böyle küs durmayın.
Köy yanıyor, bizimki saçını tarıyor.
Yalnız anneciğim, oradaki bizimki lafının gerçek anlamını hepimiz biliyoruz herhalde.
Ama sen hiç üstüne alınmıyorsun.
Yok zaten ben Metehan'a söz verdim.
Of korkunç bir kadın bu ya.
Yani o da sınav sonuçları. Yani kendi çapımda yaparım.
Arkadaşlar Sönmez artık yani bu Alev'e açıktan yani şey diyor ya.
Hayırlısı.
Böyle bir şey olur mu?
Onları hala aramadım.
Hanımefendi siz iyi kötü bir kızınız bu ya.
Aman Kıvılcım taktın sen de boş ver götüreceğim.
Ben o lafa çok gülerim bu arada.
E, Doğacığım gününü mü değiştirsen beraber gitsek yalnız başına şimdi?
Mahalle yanarken e, seks işçisi saçını tarar lafına.
Aa, yalnız başına derken ben...
Tek mi gideyim? Kendi başıma.
Şimdi ne var bunda? Git, çıkışta da benim yanıma gelirsin.
İnanılmaz Nursema'nın bireyselleşmesi süreci başladı ya dizide, müthiş.
Ha. Ben rahatsız olursun diye düşündüm de.
Ben niye, niye rahatsız olayım Nursema?
Hayır canım, niye rahatsız olayım işim?
Ben senin Fatih gibi dağ ayısı mıyım?
Tamam öyle yapayım o zaman.
Ben normal insanım.
Bak insanlar var kapının önünde, boşuna tartışıyoruz, tamam mı?
<laughs> Yok bu arada.
Sen ne dersen de ben yukarıya gel.
Kimse yok be aşk.
Niye olay çıkarayım ya? Ne zaman olay çıkardım ben?
<laughs> Ne zaman olay çıkardım ben?
Kızım ilk defa doktor kontrolüne geliyor benim.
Ya of doğa ya.
Babası gelsin. Haklıdır.
Ben sanatsever biriyim. Hat sanatına karşı da özel bir ilgim var.
Ya biri kendinden böyle bahseder mi ya?
Bir de öyle her şeyi çok beğenmiyorum. Ama sizin çalışmalarınızda bir derinlik, bir mana gördüm her kelime.
Aa, hay Allah. Siz neden program sunuyorsunuz öncelikle Ertuğrul Bey? Siz bir kültür sanat programındasınız.
Sanki böyle hayatımızda bir şeyler yaşanmış.
Aa,
Onlar hiç konuşulamamış.
ne?
Ve
Bakın Ertuğrul Bey hat falı bakıyor.
Sağ olun. Sizin de böyle koleksiyonerden duyularını duymak çok sevindirici.
Hattan hmm, bu birazcık bir şeyler yaşamış bir sanatçıya benziyor.
eminim sanata ve sanatçıya saygım sonsuz.
<laughs> Bu nasıl olabilir ya?
Elinde bu cevheri olanlar da gerektiği gibi bunu kullanamıyorlar ama maşallah ben de sizi tanıdığım için çok şanslıyım.
Oo, hadi bakalım. Abdullah Bey'den sonra yepyeni bir İslam filozofu daha katıldı e, dizimize.
Çok naziksiniz Ertuğrul Bey, sağ olun.
Bakalım e, Abdullah Bey kadar toksik çıkacak mı e, bu
Başarılarınız daim olsun inşallah.
Amin.
karakterimizde? Merakla bekliyoruz.
Ee, ne imkan bundan sonraki çalışmalarını da göreceğim eminim.
E, nasıl denir Ertuğrul Bey? Hani ilk görüşte bir intiba olur ya insanlarda.
Ve benim gibi sanatsever arkadaşlarıma, dostlarıma çalışmak bahsedeceğim.
Size hiç güvenmedim ha, sıfır. Ay çok rahatsız oldum hatta.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlama ama ne olur bu kadar mütevazı olma, olur mu?
Aa. <laughs> Ya sana ne? Sana ne?
Ay çok rahatsız oluyorum.
Alçak gönüllülük anlamına gelse de asıl anlamı insanın layık olduğundan daha arınmak lazım.
Ay bu ne böyle bilgi adam gibi bir şey geldi ya. Akıl verip duruyor yani üç saniye gördüğü kıza.
O yüzden bu yeteneğin ve kabiliyetinle bence övünmelisin Nursema.
Kapıdan içeri girdi, merhaba Nursema, merhaba ben de Ertuğrul. Sen şöyle ol bence, böyle olma. Şunu şöyle yapma, bunu böyle yap bence. Şu imzayı şöyle at, bunu böyle yap. Dur beyefendi ya. Gaslight'a bir kısa ara verebilir misiniz? Bir dakika önce tanıştık.
Bunu fark ettiğin için seviniyorum.
Nursema da diyor ki keyifli sohbetiniz için teşekkür ederim.
Ben daha fazla vaktinizi almayayım, müsaadenizi
Aşkım sanki belli ki hiç sohbet etmediğin için hayatın <laughs> önemli bir kısmında.
Sağ olun, iyi günler.
Yeni insan tanıyınca üç cümle
Allah'a emanet olun size.
Siz de.
kurunca güzel sohbet diyor. Sohbet merakı ya. Ertuğrul Bey'in sohbetine gittik bugün.
Ben seni çok özleyeceğim.
Ay öyle mi?
Sen de özleyeceksin olur mu?
<laughs> Bir bebeğin ifadesi. İki bölümdür yeminle bu aileye gerekli cevabı verip duruyor ya.
Aa, ben girip bakamadık onu anlamadım.
Sen neredesin Metehan'cım ya?
Yatağın yoğun olmuştur.
İki bölümdür Allah aşkına.
Bakarız şimdi bilgisayardan.
Herkes aynı caddede bu arada.
Aa evet. E, ne yapalım ki günün müsaitim evde?
Az önce Doğan'ın şeyi de şu az ilerisi değil miydi
Erken aşıklar gibi zaten.
Çok tatlılar ama ya.
ya? Onun girdiği yer. Nişantaşı'nda geziniyor valla bütün kast.
Görüşürüz ama hiç görüşemiyoruz.
Çimen'le Metehan'a bir şey repliği beklerdim yalnız.
Yok yok. Ben bilerek gelmiyorum size.
Çimen'in böyle...
Yoksa hemen ben biliyorsun.
Aa, Metehan sen bu yaz biraz kas mı yaptın ya?
Sen gel.
<laughs> Böyle Çimen'e bakın. Bu Çimen'in yaşlı sevgilisi ne oldu ya?
Şimdi istemem. Biraz sonra.
Kırklarının başında ya da otuzların sonunda bir adam vardı.
İyi peki. Sen nereden böyle?
Araba sürmeyi falan öğretmeye kalkmıştı Çimen'e.
Şu benim hatlarımı satın alan adam vardı ya.
Öyle bir tuhaf bir aks.
Benimle tanışmak istemiş.
Ne oldu o bey?
Onun ofisine gittim.
Dur bakalım Çimen nereye girdi?
Yes be! Ya!
Ne oldu aşk?
İstediğim okulun turizm otelciliği bölümünü kazanabiliyorum bu puanla.
Ha, turizm otelcilik mi istiyorsun sen Çimen?
Ay çok rahatladım.
Oh,
Hadi seninkine bakalım.
Sağ ol ya.
ne kadar yani akla hayale sığmayacak bir plan bu be Çimen.
Teselli yok.
Tarzı e, bizim ailenin tarzına benziyor.
Ha, dinci mi?
<laughs> Ne? Ne?
Özür dilerim aşkım ya. Ağzımdan kaçtı vallahi. Hani öyle derler ya.
Aa, öyle derler ya mı?
Yok, ben seni biliyorum. Önemli değil. Ama Umut beni çok iyi karşıladı biliyor musun?
Of bu dizinin ya repliklerini çok
Onur etti.
Sevgili bu daha başlangıç.
özlemişim. Ay, yine tweet atar gibi konuşuyor Umut.
En tepelere çıkacağız.
İnşallah böyle bir patlatma işte.
Ha şey nasıl yani dinci mi? <laughs> Dinci denir mi? Aşkım senin karınla ailesine.
Yani ben sürekli bir işim
Daim olsun.
Seküler aile yine kadeh kaldırmaya bir neden buldu.
Mezuniyetini de görürüz inşallah evladım.
<laughs> Hadi yine iyisiniz kızlar.
Ben gelemem yani. Ah, ne biçim konuşuyorsun sen annenin yanında?
Aa.
Ne dedim anne ya?
Ne dedi?
Toksik, zehirli demek.
Aa, <laughs> aa, bu diziye ne oldu ya?
Sen de annesin ha.
Vallahi bir çarparım elimin tersiyle sana.
Arkadaşlar. Böyle bir şey olur mu? Aa, toksik şakası yapıldı ya.
Bu hastanede bir olay var. Durduk yere emniyetini görmeye gelmezsin sen.
Toksik mi? <laughs> Ne?
E sen bir sürü kıyafet aldın diye biliyorum ben. Ne oldu onlara?
Bu Ertuğrul Bey'den hafiften şüphelenmeye başladım ben ha.
Aldım da arada fikrim değişiyor.
Hı? Klasik Mihri.
Ertuğrul Bey, sizden
Yeni mi?
Hı hı.
çok minik bir lubun vibe alıyorum
Beğendin mi?
Güzel, çok farklıymış.
ama hadi hayırlısı <laughs> bakalım. Bu karakterin ilgi alanları biraz beni düşündürmeye başladı.
Nursema Kraliçe.
O kim?
Dizimizde böyle bir karaktere ihtiyaç vardı bu arada.
Onu bu şekilde devam edersek çok yakında her camiada da yaptıralım bir tane.
Nursema ve Best Gay Buddy'si mi ya acaba? Dur bakalım.
Gerçekten mi? Çok...
Ayrı bir küpen mi var?
Arkadaşlar sizin yalnız çift olarak birbirinizin farklılıklarıyla
Evet, sana saçma geldi herhalde.
Hayır, saçma değil de.
eğlenmeniz lazımdı.
Ha.
Bu çift çatırdamaya başladı. Gençler, size birazcık ofansif mizah öneririm.
Elin başı açık senin ha.
<laughs> Bu çiftin ihtiyacı olan e, ofansif mizahtır.
Sen yine de bu eleştirme. Anlamaya çalış.
Birbirinizin farklılıklarıyla dalga geçin.
Bak ben sana nasıl bakacağını sordum.
Sınırlarda şakalar yaparak keyif alın bu evlilikten bakalım.
Tamam, haklısın.
Hadi toparlanabilirsiniz.
Bu ya.
Eyvah. Pembe Alev karşılaşması ikinci round.
Kaç kaç nereye kadar?
Aa.
Bırak şimdi hanımı manımı.
<laughs> Yani maalesef doğru Alev.
Asıl sen bana bak.
Eyvah.
Benim gözümün önünde kocamla kırıştırmaya cüret ediyorsun.
Ay. Of of.
Aklın fikrin onun bunun kocasında.
Aa. Ne yapıyorsunuz?
Anca evli adamlar gizli gizli otele götürür seni. Ne oteli be, ne diyorsunuz siz?
Aa. Ay ne diyorsun hakikaten be pembe ya.
Ben onları o gün beni çok Yıkmasını yıkmaz.
Leş ağız. Ay çok berbat bir aks bu ya.
Bilmiyorum.
Gerçekten midem bulanıyor.
Belki seninle gönül salağın tekiymişsin sen.
<laughs> Hanımefendi siz ne geldiniz hakaret ediyorsunuz salonumun ortasında?
Abdullah Bey aradı seni, kendini rezil ettiğinle kaldın işte. Ama senin gibilerin sonu bu.
Maalesef doğru. Maalesef bu doğru yalnız Alev.
Defol evimden. İtibarı sarsılmasın diye.
Ay sizin itibarınıza tüküreyim ya. Berbat bir aileymişsiniz siz.
Sen git şimdi şurada ağla. Aklıma gelmedi. Dumur etti kadın beni ya.
<laughs> Evet bu arada. Aynen git birazcık daha hata yap bakalım. Koş.
Alev Hanım, hayırdır?
Of hiç hayır değil.
Pek hayır değil vallahi.
Aynen öyle.
Ne namusum, ne kadınlığım, ne aşufteliğim, ne şıllıklığım, hiçbir şeyim kalmadı.
<laughs> Of.
Alev Hanım neler söylüyorsunuz?
Ay şu adam.
Bana hanım deme. E, o zaman aşkına sahip çıksana.
Ne?
Ama bu bir şey yaşayacağımız anlamına gelmiyor.
Hoppa.
Ben duygularımdan bahsettim, boşanacağım demedim.
Of.
Ümit verdiysem çok özür dilerim.
Of aman Allah'ım, bu cümleleri bu adam mı kuracaktı sana ya?
Kendi...
Ya sen bu adamla ilgili neden hayal kurdun ki? Ne alaka be Alev?
Affedersiniz.
Ya zaten Allah'ın Abdullah Bey'i hiçbir konuda tutarlı olmayan, hiçbir konuda manipülatif bir yani tavrı olmadan bir şey çözebilen bir adam mı bu? Neyine güvendin bu adamın? Bir de aşık olmuş kalkmış. <laughs> Aptal.
Gör bak erkekler nasıllar işte, böyleler.
Aynen öyle.
Allah hepsinin cezasını versin.
<laughs> Aynen öyle aşk. Neyse güzel bir ders çıkarıldı en azından.
Bütün geçmişte her şeyi biliyorum.
Yine güzel tweetler attı Alev ağzı vasıtası.
Bizim aramızda gizli saklı diye bir şey yok.
Oral yolla tweet attı.
Cahiliye ne demek bana anlattı. Biliyorum.
Eline sağlık aşk. Eyvah içti içti geldi. <laughs> Ya of Umut ya hiç
Umut.
Aşkım.
yardımcı olmuyorsun.
Mıydı?
Of. <laughs> Dırzo gibi gelmiş ya, tipe bakın. Umut.
Yani biz içerken sen bakacak mıydın bize?
Of Umut, vallahi biraz zorladın. Yani siz yeni evlisiniz ya. Biraz özenli ol be adam. <laughs> Ay yemin ederim burnuma geldi kokusu. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Ya.
Ay çok kötü kokuyor.
<laughs> Ya yazık. Sen de abartma bu arada Nursema artık. Bu kadar da değil Allah aşkına ya. Kız hamile falan mısın yoksa sen? Yani gidip salonda yatacak kadar da ne içtin sen Umut böyle ya? İspirto mu içtin?
Ünlü müsün sen?
Bizim ailenin ünlüsü de o.
<laughs> Ünlü müsün sen?
Ay kız harma bana.
Ne bu hal?
<laughs>
Keş gibi.
Ay hoca bana taktı ya.
Of. Hanımefendi gözlüklü oturuyorsun.
Şuna bak, sanki sokakta
Tamam anladık Alev. Akşamdan kalmasın. Yani.
Bu ne alem, ünlü müsün?
Bir de çocuğun yuvasını yıkacak.
<laughs> Seni aşamıyorum.
Anne saçma.
Nursema biraz abarttın yalnız gerçekten.
Neredesin?
<laughs> Ya kocamın alkol problemi var gibi bir tribe girmenin de anlamı yok.
Salonda yattım ben dün akşam da.
Neden?
Alışkın da değilim.
Bu mantıklı bu arada.
Ya
Aynen oğlum, azıcık özen ya karına.
düşünemedim.
Hiç konuşamadığımda.
Yani amateme yatırın isterseniz hanımefendi, siz de bir üç kadeh içip geldi.
Sen bana kızmışsın. İhtiyacı vardı, yanında oldum.
Aşkım sizin aile dinci olduğu için ya dinci dedi ya kızık bir de üstüne küp gibi içip gelmiş.
Hani gören de her işe badem yapıyorum sanacak. Ama bak bundan sonra söz sana söyleyeceğim.
Aman yazık be, Nursema bozulmuş harbiden dediğine ve de şey yapıyor. Alttan alıyor yine de. Tatlı kız.
Bir yemek yesek diyorum. Ee, çok isterim tabii ama ben eşimi kaybettim. Davetinize kızımla katılsam uygun olur mu?
Aa.
Öyle mi?
Beyefendi niye cüzdanınızı düşürmüş gibi söylüyorsunuz bunu?
Başınız sağ olsun. E o zaman kızınızla birlikte.
Ha eşimle mi yemek yiyelim?
İnşallah. Selametle, Allah'a emanet olun.
Ay ben düşürmüşüm, şey kaybetmişim ya eşimi.
Bir mukabele.
<laughs> Böyle bir şey olur mu? Ya senden kurtuluş yok mu Fatih Magandası ya? Gelmiş yine. Her şeyi zorla ya, her şeyi hırgürle. Ayı. <laughs> Bana bak.
Cemile'yi getirmedim.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
Ay oldu galiba.
Ulan kabloyu niye çektin? Ya of Nilay sıçtı banyonun içine. Mahvetti banyoyu. <laughs> Bir de çıkmış gidiyor. Meriç aradı şimdi.
Hadi hayırlı akşamlar.
O da izlemeye başlayacakmış.
İyi akşamlar.
Evine gidiyormuş. <laughs> Ya şu birkaç bölüm geçsin de onunla bir bölüm patlatmamız lazım. Fragmanı en bizi dehşete düşüren bölümü birlikte izleriz herhalde Meriç'le. İki haftadır denk getiremedik.
Fedakarlık gerektirir, evet. Ama önce kendini düşünmek zorundasın. Uçakta bile tehlike anında maskeyi önce kendine takıyorsun, sonra çocuğuna.
Doğru bu arada.
Yani sen iyi olacaksın.
<laughs>
Kızınız da beğenir inşallah.
Hiç böyle sanatçı da görmedim.
Ona hiç şüphem yok.
Elleriyle getirdi kapıya kadar ya.
Peki sen nasıl geldin? Aracın var mı?
Helal olsun.
Taksiyle geldim ben.
Şey ben bu tabloyu sürükleye <laughs> sürükleye getirdim.
Ee, şuradan bir yerden yine çeviririm.
Ama
<laughs> Götürüyor tabloyu elden ele ya.
Bir ulaştırma şeyden. Aa ne?
Kusura bakmayın.
Aman. Of of of. Ay bu nasıl bir zincir ya. Ulan sizin aileden kurtuluş yok mu?
Bir hat istemiştim.
Ay şimdi de Mihrimah'ı atacaklar pencereden <laughs> ya, böyle bir şey olamaz.
Yapan sanatçı
Hadi bakalım ne yaptın Nursema yeni evlenecek kıza. Aa, eline emeğine sağlık Nursema'm.
Beyciğim.
Buradan çok kötü bir hikaye çıkacak.
Sebebi ziyaretimiz belli.
İbrahim başarılı, iyi bir delikanlı.
Ne?
Teşekkürler.
Aa.
Hakkında da çok metiyeler duydum zaten.
Nereden duydunuz Allah aşkına beyefendi?
Ama tabii böyle bir durumda son söz benim güzel kızım.
Ulan ne biçim çevreniz var sizin ya? Sizin bir komüniteniz yok mu kendi aranızda haberleştiğiniz? <laughs> Ya bu nasıl iş? Of of of. Nursemalandınız Bayan İslamoğlu. Eyvahlar olsun. Bu bölüm sonuna doğru bu avukat detayı geldiğine göre buradan da bir bokluk
Tamam, noterler açıktır zaten bugün. Biz hallederiz.
Evet, iyi olur.
çıkacak. Zaten biraz böyle bir önemli rol için fazla diyaloglu F G R gibi. Bakalım ne çıkacak buradan. Meriç'i de almamışsınız bu rolü. Hani Doğan'ın avukatı Meriç olacak. <laughs> Burada kimse böyle bir söz vermedi. Aa, ha bu da fragmanda vardı. Ulan hemen yan odada nasıl Fatih tuttunuz? Ay senin boyun posun devrilmesin Fatih. Ya çekil şuradan ya. Yine eriller el ele doğru eril adalete ha. Yemin ederim tadım kaçtı ve midem bulandı. Allah kahretmesin. Bunun bir bedeli olur inşallah. Yani güveniyorum senaristlerimize. Bitti bölümde, Allah kahretmesin ya. Hemen şu yeni bölüm fragmanını açalım.
Dediklerimi yaparsanız kazanırsınız.
Of, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bana kocam karışmıyor. Sana ne oluyor?
Aynen öyle.
Böyle küçük şeyler büyük olaylar yaratır ya hani kelebek.
Kocan da karışamaz bu arada.
Ben de evleniyorum. Hem de çok yakında.
Eyvah.
Bak dedeni sevmedi.
Aa, aptal Alev'e bakın.
Velayetinin baba Fatih Ünal'a verilmesine karar verilmiştir.
Ne?
Şimdi arkandaki sandalyeye geç. Otur bir süre ağla.
Aa ne? Aa, şoktayım. Böyle bir şey nasıl olabiliyor anlamadım. Yeni doğum yapmış. Kimin yani çocuğunu verebilirsin babaya ya? Yani akli melekelerini kaçırmış olduğunu iddia edecekler de yani ne, neye dayanan, o şahit kimdi konuşan? Bir kişinin şahitliğiyle oluyor mu? Ay çok fazla soru var. Vallahi başım tuttu ya. Üf, bekle ki şimdi bir hafta bunun yeni bölümü çıksın. Ay oh. Neyse güzel. Hadi bakalım. Heyecanlandı sona doğru. Bu bölüm de geçen bölüm gibiydi ama ne yalan söyleyeyim. Ben daha yani bekliyorum. Önümüzdeki bölüm falan bir hey heyli belli ki. Neyse ya dur bakalım bekleyelim. Önümüzdeki haftayı. Hadi bakalım. Görüşürüz. Yine bak ne yapıp edip şu bölümü birlikte izledik, görüyor musunuz? Bu böyle nereye kadar bilmiyorum ama vallahi zor iş. Neyse hadi kafam bozuldu. Ben bir duşa giriyorum. Görüşürüz.